Sevgili izleyiciler, Kırmızı Telefon'da ne olacak seçimlerde onu konuşuyoruz. Metropol'ün Özer Sencar yönetiminde yaptığı son araştırmanın sonuçlarını Özer Hocamız ve Burak Hocamız, sevgili Burak Cop'la birlikte tartışıyoruz. Sorunuz olabilir araştırma ile ilgili nereye gidiyor, onunla ilgili ya da bizim konuşmadığımızı düşündüğümüz bir konu vardır. Hemen beni Kırmızı Telefon'dan arayabiliyorsunuz. Telefonumuz 212 289 34 04 ya da tepkilerinizi görüyorsunuz ekranın altından geçiyor. @Koray Çalışkan Twitter adresine doğrudan mention'la yazabilirsiniz. Bu yolsuzluk meselesi ve hukukla ilişkisine kısaca bakıyorduk. Burada bir yargının bağımsızlığıyla ilgili bir görselimiz vardı. Onunla ilgili hocam kısaca bize ne dendiğini tekrar anımsatın. Ondan sonra Burak Cop'a ne düşündüğünü soracağım.
Yargının bağımsız olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü yargı bir bağımsız olmak, iki adil olmak zorundadır.
Evet.
Eğer bağımsızlıktan taviz verirse adaletten de taviz verecektir.
Evet.
Halkımız yargının bağımsız olduğunu düşünmüyor. Bağımlı olduğunu düşünüyor.
Nereye bağımlı yargı? Yani birinden şey mi alıyor?
Yani bağımsız olduğu kanaati yaygın.
Ha.
Nereye bağlı olduğu çok önemli değil.
Çok önemli değil.
Yani bir yere bağlıysa eğer, bunun neresi olduğu önemli değil. Olmaması gereken şey bağlı olmaktır.
Evet. Yargının peki kararlarına güveniyor mu?
Ha, burada ekranda görseli yok ama ben söyleyeyim.
Evet.
Türkiye'de yargının verdiği kararlara güveniyor musunuz diye sorduk ve halkın %64'ü güvenmiyorum diyor.
%64. Adalet sisteminin çöktüğünün resmi aslında.
%64. Şimdi burada hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Adalet Bakanı'nın hem de yargıçlarımızın önüne bakıp biz nereye gidiyoruz diye sormaları gerekiyor.
Şapkayı bir önlerine koymaları gerekiyor. Evet, bu korkunç bir şey. Yani çok keşke dünyada da böyle bir şey yapılsa. Herhalde Batı ülkeleri arasında en aşağıda olanlardan bir tanesinde olacağız.
Yani belki Güney Amerika'da veya Orta Doğu'da böyle olabilir.
Evet. Burak Cop.
Şimdi <clears throat> az önce tam da hani yarım kalan noktadan devam edeyim. Aslında halk neyin ne olduğunun farkında. Yani hani siz bir soru sordunuz Özer Hoca'ya, ya tamam yargının bağımsız olduğuna inanmıyor ama bunu değiştirecek HSYK adımına da inanmıyor. Peki bu bir çelişki değil mi? Aslında değil. Bu halkın neyin ne olduğunun farkında olduğunu gösteriyor. Halk, yani bu katılımcının ortalaması diyelim, bir yanlışın başka bir yanlışla düzeltilmeye çalışıldığının, yani aslında düzeltilmeye çalışılmadığının farkında. Bu HSYK değişikliği hamlesinin arızalı bir yapının varlığını kabul ediyor. Fakat bu hamlenin, bu değişikliğin de bunun tedavisi olmadığını da farkında. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tabii çok çarpıcı Veriler içeriyor Metropol'ün araştırması. Örneğin bu yolsuzluk sürecinden nasıl çıkacak hükümet? Güven tazeleyerek çıkacak diyenlerin 4 katı kadar güven kaybıyla çıkacak diyenler var. Veya yargının bağımsızlığına inanmıyor. Az önce Özer Hoca söyledi. %64 oranında kararlarına güvenmiyorlar. Ama bunlar bize şunu düşündürtmemeli. Yani bütün bunlardan yola çıkarak AKP yani çok büyük bir kayba, çok büyük bir erozyona uğrayacak sonucuna varmak gerçekten hatalı olur. Yani yargının bağımsızlığına inanmayanlar da AKP'nin yolsuzluk tavrına yanlış bulanların da gene bir kısmı, hatta belki çoğu seçimde gene AKP'ye oy verecekler. Çünkü şöyle bir şey vardır. Şimdi bilirsiniz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle 1950'lerden itibaren Amerika'da siyaset bilimi alanında, yani çağdaş siyaset biliminin doğduğu bir konjonktürde seçmen davranışı üzerine bir takım araştırmalar yapılmaya başlandı ve işte Michigan Okulu vardır, Columbia Ekolü vesaire. Ortaya çıkan bulgulardan biri şudur. Kampanyalar, seçim kampanyaları aslında sınırlı etkiye sahiptir ve temel işlevi insanları oradan oraya kaymaya ikna etmek değildir ama bir partinin kendi kitlesini mobilize etmektir. Şimdi gerçekten de bakıyoruz, yani şimdi gene hocamızın Metropolü gibi köklü bir başka araştırma kuruluşunun verileri, adını vermemde sakınca yoktur herhalde, Konda.
Tabii canım.
Örneğin Mart 2010, Haziran 2011 arasında 5 kategoriye ayırmış seçmenleri. Taraftar, ideolojik, liderci. Bunlar zaten yani 3 aşağı 5 yukarı ne yapacakları belli olanlar. Partisiz seçmen var ve son dakikacı. Son dakikacı seçmenler kampanyaya bakarak karar verenler. Yani partisiz artı son dakikacılar angaje olmayanlar. AKP, CHP vesaire angaje olmayanlar. Şimdi bu az önce bahsettiğim Mart 2010, Haziran 2011 arasında bu angaje olmayan seçmen toplamı en fazla %35 olmuş. Ve görülüyor ki seçime doğru angaje olmayan seçmenlerin toplamı azalıyor. Örneğin 2011'in ortasında bir genel seçim yaşadık. Ondan önceki son 5 ayda son dakikacı ve partisiz seçmenlerin toplamı yüzde olarak 28, 27, 29, 23, 23 sürekli iniyor. Ve seçimin olduğu ayda da %21 civarlarına gerilemiş. Buradan şunu anlıyoruz. Seçmenlerin bir takım sosyolojik özelliklerinden dolayı, aidiyetlerinden dolayı, mesela taraftar seçmen aileden gelen bir gelenek. Yani biz öyle oy veririz diye oy veriyor. İdeolojik seçmen hani sağ veya sol görüşlü veya Kürt milliyetçisi, Türk milliyetçisi o doğrultuda. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. AKP bütün bu konularda çok çuvallasa bile, çok büyük bir yolsuzluk ve hukuksuzluk içinde gömülse bile alternatifi çıkmadığı sürece, yani yeni bir sağ parti, alternatif bir AKP, yeni bir merkez sağ, yeni bir muhafazakar parti çıkmadığı sürece seçmen, hele ki Türkiye'nin de bu kadar yani bloklaştığı bir yapıda eli mahkum insanların çoğu gene AKP'ye oy verecekler. Ve teknik olarak zaten yeni bir sağ partinin, alternatif bir sağ partinin yerel seçime kadar çıkma şansı yok. Teknik olarak yok. Bu da şu anlama geliyor. Yani AKP'nin bu yerel seçimde böyle muazzam bir yenilgi, çok büyük bir bozguna uğraması mümkün değil.
Ama yerel seçimden sonra ne olur? Yeni bir sağ parti çıkarsa ideolojik seçmenler kendi ideolojinin temsilcisi olarak onu görmeye başlarlar mı? O apayrı bir konu.
Şimdi Sonar yeni bir anket yayınladı hocam.
Burada bir ufak saplama yapayım, müsaade eder.
Tabii şunu söyleyeyim, tabii ki zaten size sözü vereceğim. Sonar'ın en son yaptığı bu hafta içerisinde çıkan sonuç. Bugün seçim olsa AK Parti tek başına iktidara gelemiyor. %42.3 buldu Sonar. AK Parti'nin oyunu, CHP'nin ise %30 buldu oyunu. Ve şeye baktığımızda özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı oy tercihlerine baktığımızda %42,5 Mustafa Sarıgül, %42.2 Kadir Topbaş görünüyor. Yani Mustafa Sarıgül geçmiş gibi görünüyor en azından Sonar'ın anketinde. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Bu seçmenin davranışını bir parça değiştirdiğini gösteriyor.
Yani burada şunu görüyoruz tabii, Mustafa Sarıgül figürünün aslında ideoloji üstü, siyasetler üstü ve çok son derece pragmatik bir figür olarak sivrildiğini ve de çok geniş bir kesim tarafından desteklendiğini, yani aslında bunun adını koymak lazım. Türkiye'de büyük sermayenin çok önemli bir fraksiyonundan tutun da cemaate kadar arkasında geniş bir destek oluşturmuş durumda. Ama zaten baştan beri, öteden beri yani Mustafa Sarıgül kendisini siyasetler üstü bir konuma oturtmaya çalışıyor. Şimdi bu seçimden yani bir hani siyaset bilimci kimliğimi değil de daha böyle siyasal görüşümü ortaya koyarak bir yorum yapmak istiyorum. Açıkçası yani Mustafa Sarıgül'ün seçimi kazanması durumunda kestirmeden şöyle diyeyim, hani mesela kentteki ortak yaşam alanlarının piyasalaşması, metalaşmasına karşı çıkan, Gezi'de ortalığa çıkan insanların bir kısmının şu anki rakibi, siyasi olarak rakibi AKP ise yani yarınki rakipleri de Mustafa Sarıgül olacak. Dolayısıyla hani mevcut Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasal rejimin esaslı bir alternatifi, onu esaslı bir şekilde dönüştürecek bir lider olarak değil, onu tahkim edecek, sivri yanlarını törpüleyecek, AKP'nin köşe taşlarını döşediği paradigmayı bir takım rötuşlarla daha böyle hani toplumu germeden, kutuplaştırmadan sürdürecek bir lider olduğunu, olmaya soyunacağı gibi bir öngörüm var benim. Ama koşullar ne getirir bilemeyiz. Yani CHP liderliğine yürümeye çalışır, başaramaz. Aday olur, seçilir, seçilmez. Bunlar belirsizliklerle dolu bir süreç.
Evet hocam.
Şimdi bu yolsuzluk olayı veya ondan önceki dershane olayı gibi münferit arka arkaya sıralanarak gelen olaylar tek başlarına her birisi seçmenin oy verme davranışı üzerinde çok ciddi etkilere sahip değildir. Seçmenin oy verme davranışı pek çok olayın kümülatif etkisiyle oluşabilecek bir durumdur. Artı seçmenin zihninde oluşan değişim fikri, değişim arzusunun dışa vurulması Gerçekleşmesi için de seçmenin kendisine gidebileceği, kapısına gidebileceği bir mekanın, bir liderin olmasını gerektirir. Yani insanlar bulundukları, oy verdikleri partiden memnun olmayabilirler birçok sebeple. Ama bir başka yere gitmek istediklerinde onların temel tercihleri vardır. Bu temel tercihlerin karşılığını görüp görmediğini, göremeyeceğini bakarlar. Dolayısıyla AK Parti seçmeninin, biraz sonra isterseniz ondan da söz edelim, %36 civarında bir çok sadık seçmen kitlesi var. 36 puanlık bir seçmen kitlesi var. Dolayısıyla bu olaylar AK Parti seçmeninin milletvekili seçimine yönelik davranışlarında büyük değişiklikler yapmıyor. Yapmadığını görüyoruz işte. Kararsızlar dağıtılınca yine %43 çıkıyor ortaya. %50'den 6 puan aşağıya iniyor. Çünkü AK Parti'nin içerisinde başka yere gitmek isteyen, bulunduğu yerden şikayetçi olan insanların gidebileceği bir yer olması lazım.
Aslında Burak Cop'la benzer bir şey söylüyorsun.
Gidebileceği bir yer olması lazım. Ama şu anda biz genel seçim, milletvekili seçimi şeyinde değiliz. Arifesinde değiliz. Biz bir yerel seçime gidiyoruz. Seçmenlerin milletvekili seçimine nazaran daha rahat, daha serbestçe oy kullanabildikleri bir seçimdir yerel seçimler.
Peki öyle mi olacak hocam?
Hatta
Yani iki tane önemli değişiklik var şurada size sormak istedim. Bir tanesi İl Genel Meclisi yok. İlçelere verilecek ama ilçe meclisine verecek.
belediye meclisi var.
İkincisi de Başbakan bunu bir genel seçim atmosferine sokmaya çalışıyor bir taraf.
Hep öyle oluyor ama. Yalnız şöyle bir şey var.
Yeni bir şey değil bu diyorsunuz.
Vatandaş, hayır tabii yeni bir şey değil. 2009'da da böyle oldu. Vatandaş şunu biliyor bir kere. Yerel seçimde nasıl oy kullanırsam kullanayım, hükümetin, iktidar partisinin oyu ne kadar düşerse düşsün, hükümet değişmeyecek. Hükümetin değişmesi genel seçimdedir. Bu nedenle seçmenler daha rahat oy kullanıyorlar. Yani genel seçimde, milletvekili seçiminde bazı seçmenler şunu diyor. Eğer şimdi bu iktidar gider de bir koalisyonlar dönemi başlarsa belki krizler olabilir diyor. Diyordu bugüne kadar. Ben bundan sonra bunun da değişeceği kanısındayım. Bu son olaylar bana bunu gösteriyor. Ama insanlarda siyasal ve ekonomik istikrarı önceleme gibi bir şey var, tavrı var. Çünkü yaşanan önceki 5-10 sene içerisinde yaşanan ekonomik krizlerde orta ve alt grup çok zarar gördü. Bu hafızalardan henüz çıkmadı. O nesil hala ortada. Dolayısıyla insanların, seçmenlerin bir genel milletvekili seçimi tavrı içerisinde olmayacak. Biz bir yerel seçime gidiyoruz. Ve insanlar, biz bunu araştırmalarda da gördük, yerel seçimlerde özellikle iktidarla hesaplaşırlar.
İktidara yönelik kızgınlıklarını ve öfkelerini dile getirirler. Çünkü milletvekili seçiminde bunu yapamıyorlar. İktidarın koalisyona dönüşmesini istemiyor insanlar. Ama yerel seçimde bunu yapıyor. Nasıl olsa hükümet değişmeyecek diyor. Ve bu yerel seçimde AK Parti'nin oyunda çok ciddi bir düşme olmasa bile, yani %38'lere geçen seçimde olduğu gibi inmese bile büyük şehirlerde, özellikle Ankara, İstanbul veya benzeri diğer büyük şehirlerde beklenmedik değişmeler olabilir ve bu olursa işte seçimin çarpıcı sonucu bu olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, CHP İzmir'i kaybederse bu CHP için çok büyük bir darbe olacaktır. Çünkü senelerden beri elinden çıkarmadığı, kaybetmediği bir ili kaybetmiş olur. Yine AK Parti için de Ankara ve İstanbul'u kaybederse 330 milletvekili olan, Cumhurbaşkanını seçmiş olan vesaire vesaire bir iktidar başşehri, siyasal başşehri ve ekonomik başşehri elinden çıkarsa oyu isterse %50 olsun.
Ne olur?
Yani seçimden sonra 50 oy bile alsa ama Ankara ve İstanbul'u kaybederse her şeyini kaybeder.
Açıklayın.
Açıklayayım, çok basit bu. İstanbul'u ve Ankara'yı kaybeden bir iktidar bunu seçmenlerine ve halka anlatamazlar. Ve bunun altında ezilirler.
Peki böyle bir imkan var mı? Nasıl görüyorsunuz Ankara ve İstanbul? Tamam, anekdotal bir şey soruyorum.
Bu
Yani araştırma yapmadığınızı biliyorum.
böyle bir ihtimal var ama
Şu anda yapıyorsunuz zaten değil mi? İstanbul, Ankara, İzmir, yanılıyor muyum?
şu anda yapıyoruz. İstanbul bitmedi. Ankara'yı bitirdik. Ankara'da
Analiz bitti mi?
analiz bitmedi ama ben ham sonuçları biliyorum.
Bizle paylaşacak mısınız?
Ankara'dan şöyle söyleyeyim. Yeni, yani 2 gün önce alan çalışması biten Ankara çalışmamızda Melih Gökçek'in oyu 43 görünüyor. Ve 2,5-3 puanlık bir yer değiştirme olsa Mansur öne geçebilir yahut eşitlenebilirler. İstanbul'da
Yani Mansur, sevgili izleyiciler, bu gerçekten benim için sürprizdi. Ben bunu bilmiyordum. İstanbul, Ankara, İzmir'de Metropol'ün araştırma yaptığını biliyordum ama Özer Hoca'yla sonucu bize yetişmeyeceğini tahmin ediyordum. Şimdi editörüm zaten Twitter'dan da duyuracaktır. Kesin olmamakla birlikte Melih Gökçek ve Mansur Yavaş arasındaki farkın %3'e, yani 1,5 puana düştüğünü mü?
hayır, 2,5-3 puanlık bir kesim yer değiştirirse dengelenir.
O zaman altılık.
Yani bu 5-6 puanlık bir farka tekabül eder.
Evet. Evet. Evet.
Bu kapatılabilir bir farktır kanaatimce.
Evet. Evet.
İstanbul'la ilgili olarak yeni başladık. Yani daha henüz bitirmiş değiliz. Dolayısıyla bu konuda bir şey söyleyemem. Ancak Mayıs ayında bir İstanbul araştırması yapmıştık. O zaman henüz
İkisi de aday değildi.
Sarıgül henüz CHP'den sözü ediliyor ama aday değildi.
Evet.
Aday olarak da kabul edilmemişti.
Evet.
Ama şimdiki başkanın AK Parti'nin adayı olacağı belliydi en azından. Oradaki fark 2 puana falan inmişti Mayıs ayında. O günkü konjektür içerisinde. Ama son araştırmalarda kamuoyuna farklı şeyler çıkıyor. Buradan şunu söylemek istiyorum. Mümkündür. Çünkü seçimler, şu anda seçimler Ankara'da Melih Gökçek'le şey arasında geçiyor.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş arasında geçiyor. Ama İstanbul'da Tayyip Erdoğan'la Sarıgül veyahut da Tayyip Erdoğan'la karşıtları arasında geçiyor. Bu tabloyu Sarıgül ve CHP doğru yönetebilirler mi? Yani bunu bu hale getirebilirler mi? Bunda yani zaman içerisinde göreceğiz.
Hangisi sizce daha güçlü bir strateji? Şimdi Tayyip Erdoğan çok güçlü bir liderim, en güçlüyüm diyor bir taraftan. Ama öbür taraftan bir ilçe belediye başkanını karşısına alıyor. Yani bu Mustafa Sarıgül'ü yukarıya mı çeken bir pozisyon, aşağı mı iten bir pozisyon?
Yani bu büyük olay içerisinde böyle bir olay birisini yukarıya çekip aşağıya indirmez. Ama bence orada yani istatistiki anlamda bir etkisi olacağını düşünmüyorum.
Bir etkisi olmuyor mu yani? Tayyip Erdoğan kendisi kampanya.
Sadece algıyı bir miktar değiştirebilir. Algı da şu olur. Yani Sarıgül gibi bir ilçe belediye başkanıyla veya işte il belediye başkanıyla, büyükşehir belediye başkanıyla Tayyip Erdoğan özel olarak ilgileniyorsa, onu özel olarak kendisine muhatap almaya başladıysa rakip görüyor, endişe ediyor demektir.
Muhatap almaya başlamıştı değil. Yani kongresinde ilçe adaylarını tanıtacağı kongresinin yarısını Sarıgül'e ayırdı.
Bu onu ciddiye aldığını, rakip olduğunu gösteriyor.
Ciddi <laughs> ötesi bayağı.
Bu da Sarıgül'ün rekabetini, Sarıgül'ün adaylığını son derece ciddiye aldığını, biraz önce söyledim, İstanbul'u kaybeden bunu izah edemez diye.
Evet.
Bunu ciddiye alıyor ve ciddiyetle üstüne gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla daha önceki ölçümlerde birbirlerine çok yaklaştıklarını gördük. Benim ölçümlerimin hiçbirisinde Sarıgül Kadir Topbaş'ı geçmedi şimdiye kadar. Yani öyle bir ölçüm görmedim ben.
Evet.
Ama 2 puana kadar yaklaştığını gördüm. Bu bize şunu gösteriyor.
Evet.
Eğer halka doğru ulaşabilirlerse, doğru stratejilerle halka yaklaşırlarsa şansları olduğunu gösteriyor.
Evet. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arası vereceğiz.